Bu satanist şebekeyle uğraşan, bunu çökertmeye çalışan bir bazı devlet başkanları varmış.
E,
Aha, yani meğersem bazı devlet başkanları bizi sadece <laughs> elinden değil, satanistlerin elinden kurtarmış. Eyvallah diyoruz.
kimden söz ediyoruz?
5 kişiden bahsediyorlar. Yani bu birkaç kere tekrar eden bir 5 isim var orada.
Hı,
Biri Xi Jinping, ikincisi Putin, üçüncüsü Ali Hamenei, dördüncüsü İmran Khan, Pakistan'ın devrik başkanı ve beşincisi Recep Tayyip Erdoğan. Erdoğan'dan nefret ediyor bu insanlar. Hakikaten böyle yani vampiri güneşe çıkarmak gibi böyle bir fiziksel bir tepki veriyorlar Erdoğan'a karşı ve sürekli işte Erdoğan'ın arkasından böyle şey küçük küçük komplolar böyle işte hani İsrail'le işbirliği yapan generalleri deviriyor şimdi falan yani sürekli bir arka planda bir Erdoğan takip altında. Ve anladığım kadarıyla hani bilmiyorum yani Türkiye'yi yönetenler bu şebekenin ne kadar farkındaydı bilmiyorum ama sanki biraz da farkındalarmış gibi geldi bütün o maillerden bana.
hı,
Yani şu soruyu ister istemez doğurdu insanın kafasında. Türkiye'yi yönetenler ahlaken daha zayıf insanlar olsa bu tuzaklara çok pis düşerlermiş. Ki sen de bir pazar sohbetinde bahsettin. Yani hani iktidar yozlaştırıcıdır ve bunca yıllık iktidarına rağmen bir cinsel yaramazlığı olmaması Erdoğan'ın hakikaten açıklaması zor bir şey diye sen de bir pazar sohbetinde bahsetmiştin 2-3 yıl önce.
hı, hı, hı.
Bunu nasıl açıklıyoruz? Bazı insanlar bu tuzaklara düşmüyorlar.
Putin düşmüyor diyorsun, Xi Jinping düşmüyor, İmran Han düşmüyor, Ali Hamaney düşmüyor.
Ali Hamenei. Ve de Erdoğan işte o mahşerin beş atlısı. Bu şebekenin kendine düşman edinmiş olduğu bu beş karakter. Aynen. Ki iki tane yani İmran'ı düşürdüler zaten. Devirdiler, kellesini aldılar.
Hı.
Hamenei'nin şimdi kellesini almaya çalışıyorlar. Xi Jinping'le Putin çok büyük.
Evet.
Ama Erdoğan da o listede. Yani o şey hit listte.
Hı. Niye düşmüyor bu insanlar sence?
Bunun bir tuzak olduğunun farkında. Bence düşenler de bunun bir tuzak olduğunun farkında da o bir hübris var. Yani bize dokunamazlar hübrisi var. Yani biz aynı mahallenin çocuğuyuz zaten hani bize dokunmazlar. O diğerleri biraz daha ayrıksı, daha yabancı insanlar.
Hı.
Şimdi yani dini bir açıklama sunamıyorum. Çünkü önemli Müslüman liderler de o adada boy göstermişler. Birleşik Arap Emirlikleri vesaire. Eğitimle alakası olması gerekiyor. Yani Amerikan üniversitelerine gittiysen bu tuzağa düşme ihtimalin bayağı eksponansiyel şekilde artıyor. Dolayısıyla Amerikan sisteminden geçmemiş, liberal zihin tarumarına maruz kalmamış insanların bu tuzağa düşmeme ihtimali, yani daha ahlaklı olma ihtimalleri daha yüksek oluyor. Bir de ben şeye inanmak istiyorum ya, bazı insanlar iyi oluyorlar, bazı insanlar da kötü oluyorlar. Yani akla karayı birbirinden ayırabiliyorsak bence bu Epstein davasının açığa çıkardığı şeylerden biri de o. Yani bir adeta turnusol kağıdı testi gibi bir şey. Düşenler ve düşmeyenler.
Haber7.com. Bu noktada haber var.